Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hayati. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün can kardeşim Mert'le beraber yıllardır, aylardır beklediğimiz programımızı gerçekleştiriyoruz. Sonunda ne yapıyoruz Mert?
Tatile çıkıyoruz.
Evet, sonunda tatile çıkıyoruz. Bu tatil programını yıllardır planlıyorduk. Son 6 aydır, bir senedir aşırı bir şekilde düşündüğümüz o tatil planını sonunda gerçekleştiriyoruz dostlar. Ege'ye doğru gideceğiz. Çıktık Çanakkale'den yola. Ege derken yani çok Ege'de sayılmaz aslında. Konum olarak gene Çanakkale'deyiz ama biraz daha böyle Ege sularına doğru kendimizi atmaya karar verdik. Yeni uyandık. Ortalama bir saattir falan uyanık. Hala gözlerimizin altı şiş. Çünkü sabahlara kadar oturup sohbet muhabbet ettiğimiz için uyku uyuma olayını birazcık aşıyoruz bu zamanlar. Ve tatil başlasın mı?
Başlasın.
Hadi bakalım. Evet, şu an kahvaltı için Behramkale'ye geldik. Ve Mert dedi ki çok güzel bir yere götüreceğim seni. Ama yolu unuttu değil mi Mert?
Yok, hatırladım.
Nereye gidiyoruz kanka? Adını biliyor musun bu arada gideceğimiz yerin? İşte isim yok arkadaşlar. Ama manzaramız güzel.
Ama kahvaltısı çok güzel.
Kahvaltımız da güzel mi?
Çok. Çok.
Mert, uzun bekleyiş sonrası bir masa bulup oturduk. Doğru mudur?
Doğrudur, aynen öyle.
Ve her yerde zeytinyağı var arkadaşlar. Benim zeytinyağı su gibi içtiğimi bildiklerini düşünmeye başladım.
Bence de.
Teşekkür ederiz. Hazır mısın?
Ben hazırım.
Hadi başla o zaman.
Servis tabağım gelmeden nasıl başlayayım hayat?
<laughs> Başlarsın sen, başlarsın.
Başlamam.
Bu arada arkadaşlar Mert bizi getirdiği yerin şöyle güzel bir manzarası var. Ve yavaş yavaş gösteriyorum. Şuradaki dondurmacı dayıyla şuradaki dondurmacı dayı birbirlerine laf sokup duruyorlar. Ve ben bu durumdan çok eğleniyorum. Çünkü neden? Kaos severim arkadaşlar. Değil mi Mert?
Seversin.
Kaos bizim işimiz. Göt içi kadar yerde 15 dakikadır kaybolduk şunun yüzünden.
Ya ne yapayım hayat?
Oğlum dön Allah'tan.
Her seferinde şu yolu karıştırıyorum.
Dön Allah'tan. Hani biliyordun Mert. Dedim ben Ervent'e kim diye.
Biliyorum hayatı. Sadece her seferinde yol ikiye ayrılıyor.
Şunun tepesine çıktık.
Ben de hep yolunu seçiyorum.
Bilmiyorum ne kadar gözüküyor şu an. Şunun tepesine çıktık yani. Çok sinirlendim. Nefes nefese kaldım. Çok yoruldum. Hayatım kaydı. Tamam, bu da böyle bir olaydı arkadaşlar. Hayatıyla anılara devam ediyorsunuz. Değil mi lan?
Aynen öyle.
Evet dostlar, bakın. Aynı manzarada ikinci çekişim. Bundan bir ya da iki vlog önce yine buralara gelmiştim.
Günübirlik bir kaçamak yapmıştım. O vlogda demiştim ki ben tekrardan buralara geleceğim. Şimdi gerçekten aynı yere gidiyoruz arkadaşlar. Eğer kamerayı döndürebilirsem daha rahat anlatacağım. Sevgili kamera, evet döndü. Şimdi tekrardan Ebru hocalara gidiyoruz. Aradım ve dedim ki biz kahve içmeye geliyoruz hocam. Onlar da tabii yani birazcık zor da olsa şey diyormuş, gelin filan dediler.
Gelin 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 hadi.
Yani arayınca yani gelmeyin demeyecekler için gelin dediler ve şimdi kahve içmeye gidiyoruz.
Hadi.
Mert, benimle bir tatile çıktığına pişman mısın?
Evet.
Çünkü ben çok anlık karar değişikliği olan bir insanım.
Hayır canım. Hiç pişman değilim.
Yani birazdan hatta Çanakkale'den Balıkesir'e geçeceğiz canlı bir şekilde ve şu an geçiyoruz <laughs> arkadaşlar.
Evet.
Bakın.
Şu an Küçükkuyu'dan çıktım ve Balıkesir il sınırına geçtim.
Şu an şöyle Küçükkuyu'dan çıktık ve Balıkesir'e geçtik. Evet, şu an Balıkesir'deyiz arkadaşlar. Her an polis durdurabilir bu arada.
<laughs>
Durduruyorlar biliyor musun? Hiç acımıyorlar.
Tabii tabii dolduruyorlar.
Evet, mesela şu an sağda bir sürü jandarma var. Evet, hayati yasa olmak bunu gerektirir. O yüzden her an her yerde olabilirim arkadaşlar. Evet, şimdi çıktık arkadaşlar. Nedense içeride çekesim hiç gelmedi. Böyle çok kalabalıktık. Tesadüfen diğer hocalarımız da gelmiş. Aynı anda içeri falan girdik. O yüzden çok kalabalık çekmedik. Kahvemizi içtik. Bir yarım saate durduk ve çıktık. Öyle değil mi?
Aynen öyle.
Mert, sıkılmadan çıktık mı?
Sıkılmadan çıktım. Tam kararında.
Değil mi? Sen sıkılmadın.
Ben sıkılmadım canım. Niye?
Yani normal 5 dakika önce çıkacaktık. O son muhabbet dönmeseydi.
Evet.
Kahvemi bitirdiğim an çıkacaktık ama o son muhabbete katılmam lazımdı kankacığım. O yüzden şimdi çıktık ve en sevdiğim yere gidiyoruz. Alışverişe. Öyle değil mi? Şu an sizce neredeyim?
Aynen öyle.
Neredeyiz Mert?
Şu an Edremit'teyiz.
Ve ne yapıyoruz?
Ve alışveriş yapmak için Migros'a geldim.
Migros mu oğlum bura?
Migros, Kipa AVM.
Kipa, kipa, kipa. İlk baş kipa yoracağız. Ardından Metro Market'e gideceğiz. Çünkü ben Metro Market'i çok merak ediyordum ve hiç daha önce Metro Market'e girmemiştim. Oradan da amcama bir selam verip mekanımıza gideceğiz. Doğru mudur?
Doğrudur. Doğrudur.
Şimdi size bir soru soracağım. Bir insan yazın ortasında kışlık alışveriş yapar mı? Çok güzel bir kot gömlek buldum. Onu alacağım. Amacım şort almaktı ama şortlar yani çok mayo tarzında, çok küçük. Biraz kısa. O yüzden beğenmedim. Muhtemelen şort almaya gelip uzun kollu bir kot gömlek alıp çıkacağım arkadaşlar.
Çünkü hayati yasa olmak bunu gerektirir biliyorsunuz. Mert rahat mı?
Çok fazla rahat.
Alalım mı bunları?
Alalım biz bunlardan birer tane alalım.
İşin komiği şimdi fiyatlara bakıyoruz. Bir 399 var, bir 609 var. Yani 609 ise biraz üzülürüm.
Yok, bu 399 kesin.
400 lira daha az para değil ama güzel yani. Bence 400 lira rahat eder bunlar.
Ya diğer küçük olanlar 200 lira.
Çünkü küçük olanlar 200 lira arkadaşlar. Hani bilemedim şu an ne yapacağımızı.
Bir de yarı yolda devrildi. Koparabiliriz biz onları.
Ha, muhtemelen.
Bu sağlam ya bayağı.
Ki benim gerçekten bir sandalye almam lazım. Çünkü Serhat Hoca sağ olsun öbür günleri kırdı.
Çok, ben bunu çok beğendim ya.
Bunun üstüne hayati yazacağım size.
Bu iyi.
Kimse oturmasın. Öyle değil mi Mert?
Tabii ki tabii ki. Tabii kesinlikle. Hususi.
Alalım hadi, yapacak bir şey yok.
Alalım.
Mert anlık bir dolandırılıyor zannettim. Çok tırstım ama. Arkadaşlar aldık. Görev tamamlandı. Bence biz bu tatilin sonunda arabaya sığamayacağız Mert. Ne düşünüyorsun bu durum hakkında?
Bana da öyle geliyor.
Ya da ben seni çana götüreceğim bu eşyalarından dolayı gibi hissediyorum.
Bana da öyle geliyor. Yani bana bir borcun oldu, bir kan borcun oldu.
<laughs> Ya da sen bizi hibe edersin.
Tabii ki.
Festivalde falan kullanırız biz bunları.
Tabii tabii tabii. Tabii. Festival en önemlisi bize.
Mert. Dolandırılacakmışız gibi hissediyorum. Ne diyorsun?
Bana da öyle geldi. Yanlış bir yerdeyiz.
Arkadaşlar biz çanlılar olarak böyle büyük yerlere hazır değiliz. Ben Ikea'da zaten kendimden geçtim. Şu an burada kafayı yiyeceğim. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Şu an insanlar çok var. O yüzden muhtemelen uyarılacağım ama geldim şu an. Alkol reyonundayım. Bence biz organizasyonları babam ben söyleyeyim biz buraya gelelim alışveriş yapmaya. Toptan ya.
Evet.
Bir alkol arıyorum şu an. Alkol içmiyorum biliyorsunuz şu aralar ama bir alkole bakacağım. Ardından öyle gideceğim. Bir de çok insanlar var. Yani muhtemelen burada çekim yapmak yasak. O yüzden şu alkolü bulayım, ondan sonra kapatacağım. Varımızı yoğumuzu vermeye ne diyorsun? Bir şey almadık arkadaşlar. Var. 2 helva, kahve, kara buğday, kolonya, ton balığı ve bardak aldık yani. Almış mıyız bir şey?
Hiçbir şey almadım.
Ben de öyle düşünüyorum.
Diğer aldıklarımız ne olacak?
Bip. <laughs> Evet. Amcama geldik. Amcama el sallayacağım arkadaşlar. Şöyle şöyle el sallayacağım amcama. Mert.
Efendim?
Amcama geldik. Ne düşünüyorsun?
Şimdi göreceğiz bakalım ne düşünüyoruz.
Bu arada insanlar gerçek zannedebilir ama arkadaşlar gerçekten bildiğim kadar bir akrabalığımız yok. Ama outlet'im var deyip millete hava atmışlığım da var yani. Yalan yok. Öyle değil mi Mert? Mert çok iyi biliyor çünkü bu olayları.
Bilmez olur.
Evet, şimdi oturduk ve yemeğin gelmesini bekliyoruz. Çok sıcak bu arada. İçeride böyle klima aradım. Ama klima bulamadım. Amcamlar buraya bir klima taktırmamışlar Mert.
Farkındayım, farkındayım. Ben arayacağım, söyleyeceğim.
Amcamı arayıp hemen kızalım.
Ben hemen söyleyeceğim.
Çok sıcak. Bu arada oynarken saati 5 yapmamız ve ben hep 5 gibi gitmek istemem.
Muhtemelen vardığımızda hava 6 olacak ve çok güzel olacak. Direkt üstümüzü değiştirip direkt denize atlayabiliriz. Doğru mudur?
Doğrudur hayatım.
Bu arada o kadar çok alışveriş yaptık ki muhtemelen ben bir daha hiç yani pazartesi gününe kadar dışarı çıkmak istemeyeceğim. Sen istiyor musun gerçekten? Dinleniriz oğlum ya. Vallahi ben o kafadayım. Ama bir yerden daha su almamız lazım. Burada da su aslında 7 lira. Buradan da su stoklayabiliriz.
Yani.
Mantıklı değil mi?
Mantıklı.
Evet. Bence bir de şey de yapabiliriz ya. Ekmek bir yerden bulup ekmek, peynir. <laughs> Peynir de var. Ya bilmiyorum, ben muhtemelen yemem ama belli de olmaz arkadaşlar. Gaza gelip yiyebilirim sandviç ama olabildiğince dikkatime diyet etmeye çalışacağım. Diyetime dikkat etmeye çalışacağım. Bayağı acıktım ama yani. O yüzden açlıktan beyin hücrelerimi yemeye başladım. Bu arada his yok dediğim gibi ama enerjim olarak çok düştüm. Muhtemelen yol da çok yordu çünkü aşırı sıcaktı. İçerisi de çok sıcak. Genel anlamda hava sıcak arkadaşlar. Günün 12. marketinden de çıkmış bulunmaktayız. Reklam yapıyoruz Şok Market. Varacağız gibi lan, bana bak.
Hı.
Varacağız gibi.
Az kaldı az.
Az mı kaldı?
Az kaldı.
Az önce bizi aradılar arkadaşlar. Neredesiniz, geliyor musunuz dediler. Biz de dedik ki yoldayız. Geleceğiz. Ve yoldayız geleceğiz dedikten bu zamana da ortalama bir <laughs> saati geçti. Çanakkale'den geldiğimizi söylemeyelim diyor Mert. Ben diyorum ki bence söyleyelim. Yani <laughs> kanka arabadan anlarlar bence.
Söyleyeyim de rezil olalım.
17 plaka.
Fark etmez hiç.
Kepez'i görünce şey de diyebilirler bu arada. Antalya Kepez'den geliyorlar.
Ya nereden bulsunlar onu
<laughs> Plaka hiç bakmazlar belki, değil mi?
Aynen öyle.
Ben de öyle düşünmüştüm. Mert, nasıl? Mekanımızı beğendin mi?
Çok beğendim hayatım.
Ben buzdolabı görünce düştüm bu arada. Arkadaşlar buzdolabı benim bacağım kadar.
Bacağın kadar mı? Yarısı kadar.
<laughs> Bacağımın yarısı kadar. Oda turu yapalım. Burası Mert'in yatağı. Çünkü Mert benden daha zayıf. Burada bir boy aynamız var. Burada kendine hayrı olmayan bir klimamız var. Burada iki kişilik bir yatak var ama yatak çok alçak. Umarım yatak kırılmaz. Kırılırsa yatak ödemek istemiyorum. Burada bir tuvaletimiz var. Tuvalete ilk defa giriyorum bu arada. Mert, bu arada evet gerçekten saç kurutma makinesi varmış. Tuvaletimiz. Burada bir duşumuz var. Şöyle arkadaşlar. Burada işte askılarımız, havlularımız, havlularımız. Ve bizim en çok zaman geçireceğimiz yer dışarısı. Hemen dışarı göstereyim size. Burası da nargile mekanımız dostlar. Evet. 6 numaralı kapıda <laughs> odadayız. İşte bizim kaldığımız yeri merak edenler burada şey yapabilirler. Gelip kalabilirler. Bir şey diyeyim mi? Buzdolabı ve yatağı saymazsak ben beğendim bu arada. Yatak rahat mı?
Çok rahat.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Ben de öyle düşünmüştüm. Mert, tabloyu görünce bir bozuldun sanki.
Bozuldum tabii hayatım. Sanki o da çok büyükmüş gibi bize tavla getirmiş.
Ya ama arkadaşlar ben tablosuz dışarı çıkamıyorum biliyorsunuz. Bir şey diyeceğim, galiba odaya sığmayacağız. <laughs> Sığacağız mı?
Sığmayacağız tabii hayatım. Eşyaların yarısını araba.
<laughs> Ya özün de güzel ama bak. Ben beğendim.
Tabii çok, ben de beğendim. Güzel bir yer. Güzel bir yer. Eşyalarını al gel.
Ben de öyle düşünmüştüm. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar sonunda burasını hak ettik değil mi ya? Yani. Burası mekanımız. Tabii içimiz şurası. Üst taraf yemek alanı. Aynı zamanda burada da gene işte beach var. Hem solda hem sağda duş alanları var. Bu arada sizinle beraber keşfediyorum. Daha denize girmedik ama denizde suyu çok güzel ki zaten ben buraları çok iyi bilirim. Çocukluğum buralarda geçti. Biraz da ileride kalıyordum ben. Bizim kaldığımız yer biraz da ilerideki kamp alanlarından bir tanesiydi ama konumunu çok bildiğim yer. Başı biraz taşlıktır. İlerleyen zamanlarda şu iskelenin öbür tarafı da yavaş yavaş kumsaldır arkadaşlar. Bakalım, iki gün boyunca buradayız. Biraz daha keşfedelim içerisini ve ardından da muhtemelen artık videonun kapanış zamanı gelir. Çünkü 3 gün boyunca burada daha çok vlog çekeceğimi düşünüyorum. İşte burada da yine güneşlenmek için alanlar yapmışlar. İnsanları çok rahatsız etmeyelim. Burada boydan boya glamping alanları var. İşte buraya ayak futbolu tarzı, ayak voleybolu tarzı bir şey koymuşlar. Vallahi bilemiyorum. İlk bakışım güzel oldu. Yani odanın sıcaklığını <laughs> halledebilirsek gerçekten güzel. Yerlerin çim olması özellikle çok aşırı beğendim. Bizim tam şu karşısı 6 numarada kalıyoruz ve 10 tane zaten glamping alanı var. Muhtemelen şurası da ortak alan. İlerleyen zamanlarda belki buralarda bir şeyler yapabiliriz. Birazdan <laughs> muhtemelen tam şurada bir nargile yapacağız. Ve akşam dışarıda orada takılırız diye düşünüyorum. Şurada lavabo alanları var. Burada gene şu alanda yanlış hatırlamıyorsam gene lavabolar var. Şurada da zaten gördüğünüz gibi kafe beach var. Vallahi bilemiyorum, ben totalde beğendim. Dediğim gibi 3 gün boyunca buradayız. Daha birçok video geleceğini düşünüyorum. Ama artık bu videonun da sonuna gelelim. Çünkü ben bugün tatile gidiyoruz. Yol vlogu çektim. O yüzden artık tatile geldiğimize göre bu vlogun da kapanma vakti gelmiştir. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğenmeyi, hala sosyallerimden takip etmiyorsanız aşağıda sosyal medyanın linki var. Şuralarda bir yerlerde çıkacak, takip edebilirsiniz dostlar. Başka bir videoda görüşünceye dek şimdilik hoşçakalın.